Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Şimdiki konumuz iklimin görünmez kahramanları veya bazen kötü adamları olan basınçlar. Hazırsan görsel hafıza gözlüklerini tak ve arkana yaslan. Bu filmin adı Türkiye Arenası, Dört Devin Savaşı. Türkiye tam ortada duran dev bir güreş arenasıdır. Bu arenaya dört farklı köşeden dört dev karakter katılmaktadır. Bunlar basınç merkezleridir. İki kuralımız var. Birinci kuralımız ağır abiler, yüksek basınç. Bunlar kilolu, ağır devlerdir. Geldikleri yere otururlar. Hava çöker, gökyüzü açılır ama ya dondurur ya kavurur. Yağış getirmezler. Hafif sihirbazlarda ise alçak basınç vardır. Bunlar zayıf, uçarı karakterlerdir. Geldikleri yerde hava yükselir, bulutlar toplanır ve sihir başlar. Yani yağış başlar. Şimdi birinci sahnemiz kış maçı, kuzeyin soğuk savaşı. Arena karla kaplı, kuzeydoğu ve kuzeybatı kapıları açılıyor. Türkiye'nin kışını kuzeyden gelen iki devin kapışması belirler. Birinci köşemiz, yani kuzeydoğudaki köşemiz Sibirya buz devi, termik yüksek basınç. Karakterimiz tam bir ağır abi, yani yüksek basınç. Rusya'nın buzlu steplerinden Erzurum Kars kapısından girer. Dev bir buz kütlesinden adam hayal et. Çok ağır, yavaş hareket ediyor. Sibirya devi arenaya girip, yani Türkiye'ye girip var gücüyle oturur. O kadar ağırdır ki hava hareket edemez. Gökyüzündeki bulutlar korkudan kaçar. Hava açık ama buz gibidir. İşte biz buna ayaz diyoruz. Kar yağmaz, her yer donar. Sibirya oturursa kar değil ayaz olur. İkinci köşede, yani kuzeybatıda İzlanda yağmur büyücüsünü görüyorsunuz. Dinamik alçak basınç. Karakterimiz hafif, sihirbaz, alçak basınç. Avrupa üzerinden Balkanlar kapısından girer. Elinde şemsiye ve ıslak pelerin olan bulutların üzerinden uçan bir büyücü düşün. Eğer Sibirya devi yorulup kalkarsa sahneye İzlanda büyücüsü girer. Hava hafifler, yükselir. Büyücü asasını sallar ve arenaya lapa lapa kar, şakır şakır yağmur yağdırır. Hava Sibirya'ya göre biraz daha ılıktır. Yumuşatıcı etki yapar. İzlanda gelirse şemsiyeni hazırla, kar ve yağmur getirir. Birinci sahnemiz kış maçıydı ve bitti. Şimdi ikinci sahnemiz ise yaz maçı. Güneyin sıcak kuşatması. Arena kumla kaplı, güneş tepede kavuruyor. Güney kapıları açılıyor. Kış bitince kuzeyliler çekilir, sahne güneylilere kalır. Üçüncü köşemizde, güneydoğu köşemizde Basra çölcini, termik alçak basınç. Karakterimiz hafif görünümlü ama tehlikeli bir sihirbaz, alçak basınç. Çöllerden Güneydoğu Anadolu kapısından girer.
Ateşten ve kumdan yapılmış elinde dev bir saç kurutma makinesi. Bununla fön etkisi yaratır. Yüzüne de bir bakın. Kızgın bir cin. Fön makinesiyle sıcak havaları getirir. Basra cini diyoruz biz buna. Basra cini arenaya dalar ve elindeki dev fön makinesini Türkiye'ye tutar. Sıcaklık aniden fırlar. Hava o kadar ısınır ki yükselir. Ama çölden geldiği için içinde nem yoktur. Yağmur yerine çöl tozu ve aşırı sıcak getirir. Güneydoğu'yu kavurur, ekinleri kurutur. Basra cini fön tutar, her yeri kavurur. Dördüncü köşemiz Güneybatı. Azor yaz patronu, dinamik yüksek basınç. Karakterimiz Ağır abi, yani yüksek basınç. Atlas Okyanusu'ndan Ege, Akdeniz kapısından içeriye girer. Havai gömleği giymiş, güneş gözlüğü takmış, elinde dur tabelası olan göbekli bir turizm patronudur karakterimiz. Azor patronu aslında Türkiye'ye tam girmez. Ege açıklarında dev bir şezlong'a oturur. Bu alanda yüksek basınç alanı oluşturur. O kadar geniş bir alana yayılır ki Atlas Okyanusu'ndan gelebilecek serin ve yağışlı havanın önüne dur tabelasını çakar. Türkiye'de yazların kurak ve güneşli geçmesinin baş sorumlusu bu patrondur. Yağışları engeller, güneşlenmemizi sağlar ama kuraklıkta yapar. Azor patronu şezlonga oturur, bulutlara dur der. Yaz kuraklığı getirir. Zihnindeki bu dört karakteri yerlerine yerleştirirsen basınç konusunda asla unutmazsın. Son tekrarımızı yapıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Sibirya yüksek basıncı, mevsimi kış. Nereden gelir? Kuzeydoğu. Tipi yüksek basınç. Görsel hafıza ve etkisine bakıldığında buz devini kullanmıştık. Oturur, dondurur, yağış yok ama ayaz var demiştik. İzlanda alçak basıncı ise kış mevsiminde geçerlidir. Kuzeybatıdan içeriye girer, hafif sihirbaz demiştik alçak basınç. Yağmur büyücüsüyle biz karakterize ettik. Gelirse hava yumuşar, kar ve yağmur başlar. Basra alçak basıncı ise mevsim olarak yazın. Nereden gelir? Güneydoğu kapısından. Tipi alçak basınçtır, çöl etkisi yaratır. Biz bunu çöl ciniyle karakterize etmiştik. Dev fön makinesiyle aşırı sıcak ve kuraklık getirir dedik. Azor yüksek basıncı ise yaz. Aslında tüm yıl etkilidir. Nereden gelir? Güneybatıdan. Tipi ağır abi demiştik. Yani yüksek basınç. Peki Azor'u nasıl karakterize etmiştik? Tam bir yaz patronu demiştik. Şezlong'a oturur, serin havayı engeller, yaz kuraklığı yapar dedik. Elindeki dur tabelasını hatırlayabilirsiniz. Termik Sibirya ve Basra'dır. Sıcaklığa bağlı oluşur. Çok soğuk veya çok sıcak olduğu için. Dinamik olanlar İzlanda ve Azor dünyanın dönüşüne bağlı oluşur. Sürekli rüzgarların etkisiyle. Basınçlar konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüş ve isteklerinizi yoruma ekleyebilirsiniz.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.